Vallahi de billahi. Bugün burada imar planı kaldırın deyin, bugün iptal ederim. Vallahi iptal ederim. Kaldırın.
Başkanım ya.
Ben anlatayım size yalnız. Sizi kirli bilgilerle efendim birileri kirli bilgilerle sizi yönlendirmiş. Allah için söylüyorum. Allah için söylüyorum. Hiç kimsenin ne evine, ne damına, ne yoluna zarar gelmeden bu işi bitiririz. Bugün mülkünüz 1 lira ediyorsa yarın 1000 lira eder. Sizi bu kirli bilgilerle kim efendim bezendirmişse vallahi de hata ediyor, billahi de hata ediyor, tallahi de hata ediyor. Ben bir köylü çocuğuyum. Benim anam da sizler gibi. Ben Amasyalı'nın bir kuruşunun bir tarafa haksız yere geçmesine müsaade etmem. Amasyalı'nın bir kuruşunun tarafımdan birinin boğazından geçmesine müsaade etmem. Onun vebalini ahirette vermeye hazır değilim. Ve ben şöyle söylüyorum. Diyorum ki bu şehirde 3 sene 5 sene belediye başkanlığı yapacağım. Her ne kadarsa ömrümüz. Yarın ahirette sorgu meleklerine 5 yılın hesabını vermem diye söyleyeceğim. Neden? Çünkü ben hesabımı Amasyalı'ya verdim, geliyorum diyeceğim. Ben hepinize seçilirken bana oy verdiniz vermediniz önemi yok. Önemi yok, hiç ehemmiyeti yok. Ben hiçbir zamanda kimseyi bana oy veren vermeyen diye ayırt etmedim. Öyle bir şey söz konusu değil. Lakin Amasya'nın içerisinde de imar planı uygularken müteahhitler ayağa kalktılar. Aman böyle olmaz, aman şöyle olmaz. Bilenler Allah rızası için söylesin. Dedim ki kardeşim son sözü ben söylerim. Son sözü ben söylerim. Siz benim söyleyeceğime bakın. Yer yanı teferruat. Amasya'daki yaptığımız buranın iki misli bir imar bölümünde 41 tane şikayet geldi.
41 tanesinin 3 tanesi mezarlık. Mezarlık yeri. Geriye kalan 38 tanesi efendim bizim bura villa tipinde olsun, şahsi şeyler veya bizim buradan işte bahçe düzenlemesi şöyle olsun. Eğer namusum şerefim üzerine söylüyorum. Bir tanesi ben mutsuzum, bana haksızlık yapıldı derse hemen onun istediği hakkı da iade etmeye hazır. Orada da böyle bir şey oldu. Size ne oldu bilmiyorum. Neyi biliyorsunuz? Neyi biliyorsunuz? Burada ne yaptığımızın neyini biliyorsunuz? Bilmiyorsunuz. Yarın bu düşünceler içerisinde çoluğunuza, çocuğunuza bırakacağınız mülkte hata edersiniz. Uygun olmayan yerlerinizi, tapusuz veya işte nizam dışı olan yerlerinizi imarlaştırıyoruz. Ayağınıza gelmişiz. Bir sürü para ödüyoruz burada. Ben anlamıyorum. Teşekkür etmeniz lazım. Sizden Allah razı olsun demeniz lazım. Şimdi duydum. Efendim falancanın evinin ortasından geçiyormuşuz. Kimi geçiyormuşuz?
Bizim evin üzerinden yol geçiyor gözüküyor imar planında.
Nereden biliyorsun?
Öyle gösterdiler tapuda.
Kardeşim tapuda ne arasın daha biz yapmadık ki ya. Hangi tapuda geçiyormuş?
Projenin içinde gözüküyor başkanım.
Sayın abicim.
Ben bildiğim için söylemiyorum.
Tamam bak bildiğin için söylemiyorsun.
Gördüğüm şey
Sayın abicim. Şimdi biz burayı çizeceğiz. Çizdikten sonra siz gelip askıya bakacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bunu kabul etmiyorum kardeşim. Tartışacağız, yerine koyacağız. Yani burada hiç kimsenin hak sahibi olması mümkün değil. Net söylüyorum. Net söylüyorum. Ben oradayım. Kapımız açık.
Daha önceki dağıtılan o işte kimin evinde geçti, itiraz hakkı süresi verildi, filan proje, o iptal oldu mu?
Kardeşim hangi plan proje ya?
Yani gittik hep işte belediyeden aldık. İşte benim arsam numaramı götürdüm. İşte şu evim şu. Baktı senin evinde gidiyor, arsan da gidiyor dedi.
Kim?
Evet.
Düzeltmelerin hepsi yapıldı.
Kim söyledi bunları abi?
Başkanım bize bir dilekçelerin karşısından yazı gelmedi.
255 tane itiraz dilekçesi geldi.
Beyan gelmedi daha. Bu ayın 20'sinde son başkanım.
Vatandaşın istediği bütün düzeltmeler yapıldı başkanım.
Benim bu şeye göre evim
Haftaya askıya
Arkadaşlar bakın.
gidiyor.
İmar planı asacağız. Ben bir şey söylüyorum. Şimdi net söylediğim bir şey var.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir anayasası var. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir anayasası var. Efendim, Müslüman olmanın da şartı var. Yani amentü billah gibi, imanın şartı gibi, İslam'ın şartı gibi. Bizim de Mehmet Sarı olarak belediyecilikte 5 maddelik şartı var. 5 maddenin üzerinde hareket ediyorum. 1, ben sizin belediye başkanınız falan filan geçin onları. Bir evladınız, bir kardeşiniz, aileden biri olarak şunu bilin. Verdiğim sözü kesinlikle tutarım. Utanacak hiçbir işin yanında olmam. Şu sokaktan geçmeyeyim, ben buraya yanlış yaptım diyeceğim bir olay yok. Çıktığım günde de bunu söyledim. Siyasetçi bunu söyleyemez. Hiçbir siyasetçiden duyamazsınız. 2, cami de bizim, cemevi de bizim. Kimsenin o mabetlere, ruh alemine dil uzatmasına, el uzatmasına yetkimiz müddetince asla müsaade etmeyiz. 3, Türkiye Cumhuriyeti hukukuna uymayan. 4, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uymayan. 5, Amasyalı'nın menfaatine olmayan hiçbir işe parmak basmadım, basmayacağım, kimse de bastıramaz. Net. Net bu. Kayıt alıyorsunuz. Net bu sözüm. Eğer ben şuradaki ablamın, bacımın, buradaki abimin vebalini alacaksam bu işi yapmam. Benim almak istediğim dua. Benim almak istediğim Allah razı olsun. Cenab-ı Hak onu çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Çoluğuna çocuğuna sağlık, sıhhat versinin haricinde hiç kimseden beklediğim bir şey yok. Onu almam için de sizi mutlu etmem lazım. Şimdi ya ben bir insanoğluyum. Bu şehrin çocuğuyum. Bu soğukta kalkmış gelmiş burada bizi dinliyorsunuz değil mi? Ablalarımız, kardeşlerimiz. Şimdi burada bir emicemiz var.
Senelerdir belki kazancıyla bir arsa aldı, üstüne bir katlı bina yaptı vesaire vesaire. Bilemiyorum yani, tanımıyorum kendisini. Şimdi ben bunu hak delil edeceğim. Ondan sonra da adamım diye sokağa çıkacağım. Maazallah. Beni başkasıyla karıştırmayın.
Başkanım. Bir saniye izin alır mısın?
Buyurun.
İmar istemiyoruz başkanım mümkünse.
Abi konuşuyorum. Size de söz vereceğim.
Başka bir konular ele atalım burada mahallemize. Doğru mu? Camimizin üstte Kur'an kursu yapalım. Üst geçiş yapalım mahallemizin. Doğru mu başkanım?
Sevgili kardeşim, onu da yaparız. Dilekçelerinizi ve tekliflerinizi getirirsiniz.
Çocuk parkını.
Onları da konuşuyoruz.
Buranın gereği ne başkanım? Gereği neyse. Yalnız imar istemiyor kesinlikle.
Peki imar istemeyenler el kaldırsın.
Kaldır köylü.
Vatandaşa tesir etmeyin. Bakın ben bu imarı bırakırım. Vallahi de bırakırım. Billahi de bırakırım. Yarın çocuklarınız size beddua eder.
Şartları söyleyin.
Vallahi bırakırım. Vallahi bırakırım.
Yeni askıya çıkacak planları görürseniz hiç kimse itiraz etmez başkanım.
Şimdi arkadaşlar boş beleş kimse konuşmasın. Görün askıya çıkardığımız planları, bir tanenizin hakkı zayi oluyorsa gelin benim yüzüme tükürün. Bunun ötesi var mı?
Başkanım özür dileyerek bir şey soracağım. Biz imar ve revizeye karşı değiliz. Biz yeniliğe açığız. Sadece şunu istiyoruz.
Buyurun.
Burada bundan önceki çizilen imar planında hepimizin işte biz bunlara itiraz ettik.
Geç abla bunları sen. Geç. Geç bunları. 250 kişi dilekçe verdiniz mi siz?
Verdik.
Tamam, biz 250 kişinin dilekçesine toparladık, düzelttik.
İşte biz de onun için çabalıyoruz.
Hayır, doğru mu kardeşim?
Düzeldiyse düzel.
İmar müdürü burada.
Yeni askıya çıktın.
Yani deyin ki şunu diyebilirsiniz.
İşte biz düzeltmek istiyoruz.
Başkan, kardeşim, hele şu askıya çıkaracağınızı bir görelim.
Bunlar
Ondan sonra karar verelim. Onun için yarın bizim bir belediye başkanı arkadaşımız var. Belediye başkanlığı zamanında aynen sizin gibi, bunu biraz önce konuştum. Efendim, aynen sizin gibi bizim burada kalsın, efendim bizim orayı yapmasın diyenlerin bir mahalle yapmadığını ve ondan sonra o mahallelinin Kendine teşekkür ettiğini yapmadın diye. O da eyvallah kardeşim, hele ileri günlere bakalım dediğini ve bir tarafının yapılan tarafının misli misline efendim değerlendirdiğini, oranın ise hala bir köy olarak kaldığını onun ifadesidir. Ben sizin malınızı parsellemiyorum. Babamın malını da dağıtmıyorum. Efendim, A keyfiniz bilir. Bırt çekerim ekibi buradan. Efendim, selamun aleyküm. Bundan sonrası sizi ilgilendirir. Ne söylüyorum? İtibar edilmediğim yerde 2 numaraya hiç oynamam. Eğer birinizin hakkı zayi oluyorsa o hakkınızı hemen orada iade ederim veya o işi iptal ederim. Ne söylüyorum? Takdir size aittir. Benim burada oyalanacak zamanım yok der. Bunu arzu eden yerlere giderim. Kentsel dönüşüm için insanlarımız o kadar talep ediyorlar ki biz diyoruz ki şehrimizin giriş yeridir. Burayı şehir haline dönüştürelim. Burayı zenginleştirelim. Burayı geleceğe hazırlayalım. Serçoban'a gittiniz mi? Bizim yaptığımız yerlerden hiç arıza gördünüz mü? Eksik gördünüz mü? Birinin kul hakkına girdiğimizi gördünüz mü? Duydunuz mu? Bazı şeyleri duyarsınız. Bundan imtina etmiyorum. Açık açık da söylüyorum. Düzeni bozulanlar var. Düzeni bozulanlar var. Geldiğim günü de söyledim. Siz buralardasınız, farkında değilsiniz. Ben bu Amasya'nın sırtına yapışmış olan kan emici keneleri birer birer kopalacağım. Onlar kara propaganda yapıyorlar. Zırt bir laf söyleyip çekiliyorlar. Ben hemen diyorum ki hay hay ispata hazırım. Lakin kağıt üzerinde yazarız. İspat rücu olmazsa, kim ispatını yapamazsa o kağıdı da bir bir ağzımıza sokarız diyorum. Açık açık söylüyorum. Arkadaşlar 10 yıldır Amasya'nın çalınmış suyunu geri getirdim. Canımı koydum ortaya, canımı.
10 yıldır bu Amasya kuyulardan su içiyor. 26 tane kuyudan su basıyoruz. Canımı koydum ortaya ben. Bilen arkadaşlarımız bu hikayeyi biliyorlar. Niye? Bu teneşşüre bizler yatacağız. O suyla bizleri yıkanacağız. O suyla efendim bizim çocuklarımız beslenecek. O suyla bu Amasya'nın halkı efendim ihtiyaçlarını karşılayacak. Şimdi ben 2 seneyi doldurdum, kaldı 3 sene. 3 sene sonra selamun aleyküm arkadaşlar, ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık. Hakkınızı bana helal edin. Edene de etmeyen etmezler. Çeker giderim. Ama giderken bu gök kubbenin altında bir hoş seda bırakmak istiyorum. O hoş seda nedir? Allah razı olsundur. Duadır. Duadır. Sizin burada imar planı yapılmasından benim ne karım var Allah aşkına? Hiçbir karım yok. Ama birilerinin, Allah rızası için söylüyorum, dolmuşuna binmeyin. Çocuklarınızın kaderiyle oynamayın. Bakın bu şehirde 30-40 yıldır imar planı yapılmamış. Herkes hesabına geldiği şekilde burayı açmış imar planına, yamalı poğaça geçirmiş. Yamalı poğaça geçirmiş. Tamam. Biz ise öyle düşünmedik. Hak sahili olmamalı, Amasya'nın tüm halkı hakkını almalı diye düşündük. Ben açardım gönlü bağlar, tıt, aç orayı imara, ver müteahhitlere, efendim onlar da sana kafa yesinler yolda geçerken. Emrin olur başkan, bir yemek yesek desinler. Nereye istiyor müteahhitler? Falanca yeri. Aç orayı imara. Yok öyle bir şey. Ben kimsenin şahsına açmam. Onu yapmam. Kimse de yaptıramaz.